Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Dress to Impress'te sadece Pinterest'ten gördüğüm kıyafetlerin kombinini yapacağım. Like atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. İlk kombinimiz bu. Evet. Temamız da okula dönüş temasıymış. Buradan rengimi seçiyorum. Şöyle bir renk. Aynen öyle. Bana bir gömlek lazım. Hemen V I P room'uma giriyorum ve buradan bir gömlek bulmam lazım. Şu gömlek nasıl olur? Aslında güzel bir gömlek. Şu da iyi de. Şu daha iyi ya. Evet, bu aynısı zaten. Biraz desenini değiştirebilirim bunun. Buradan. Aa, şöyle bir şey yapsam. Hayır, burası beyaz. Diğer kısmı. Heh. İşte bu. İşte bu. Çok güzel oldu. Şimdi girip hemen beyaz bir etek bulmam gerekiyor. Beyaz etek nerededir acaba? Buradan hızlı bir şekilde ilerliyorum. Beyaz eteğim nerede? Abi. Benim beyaz eteğim yok. Niye böyle oldu beyaz eteğim? İşte bu. Bu mu? Bu. Bu bu. Kesinlikle bu. Bana çorap lazım. Uzun bir tık çorap. Şöyle bir şey. Evet, tam olarak bu. Hatta şu çizgileri şöyle. Aa, bu da güzelmiş aslında. Hmm, buradan ama ben beyaz istiyorum. Diğer tarafı da desenli olsun şöyle. Heh, işte bu. Ayakkabım babet. Ama babet hiç ayakkabımız yok ki bizim ya. Şu olsun o zaman babet yerine. Beyaz mı? Biraz gri bununki ama bakayım hiç gri desenimiz var mı burada böyle metalik. Metalik bir renk lazım bana. Şu nasıl? Ha, güzel oldu bak. Tamam. Hemen saçım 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 benim saçım benim. Ablamın saçı kahverengi. Şöyle bir şey alsam. Hiç de değiştirmesem mi acaba? Yok ya, değiştireyim. Evet, rengimiz kahverengi. Renk değiştiremezsen rengi burada diyor. Aa, ne diyorsun? Rengi bu olsun. Biraz açık olabilir. Ha, bu güzel oldu. Hemen gidip makyajımı yapıyorum. Makyajımı. <laughs> Hemen makyaj yapıyorum ben arkadaşlar. Evet, okul makyajı nasıl olur? Burada e, abla görünmüyor ama ben buradan güzel bir, sade bir makyaj istiyorum. İnşallah yapabiliriz. Aslında budur ya. Gayet güzel bir okul makyajı. Çok da uğraşmamak lazım. Aslında şu kototek nasılmış ya? Kototek daha mı güzel beyaz yapsam ben bunu? Ama beyaz olmuyor bu. Full beyaz olmuyor yani. Boş ver, bu daha güzel oldu. Daha iyi. Şimdi bana bir gözlük lazım. Hemen şuradan bir gözlük alıyorum. Evet, buydu mu? Şu, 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 şu gözlük. Evet. Siyah mıydı gözlüğümüz? Siyahtı. Şimdi gidip bir de Defter lazım. Defter, kitap nerede? Çanta. Çantayı, sırt çantası alayım. Sırt çantası alayım. Desenlerimi de hızlı yapmam lazım. Çok az vaktim kaldı çünkü. Direkt böyle yapsam. Elime kitap lazım. Kitap, kitap, kitap nerede? Aa, işte burada, burada. Tamam. Kitaplarım da böyle olsun. Hepsi. Hepsi. Aynen öyle. Hazırım. Vallahi okula gitmeye hazırım. Bence çok güzel oldu ve aynısı oldu. Sadece bunun çantası yok. Bizde çanta var. Aynı abi. Ve bitirdim yani, inanamıyorum. Şey falan lazım mı acaba? Şu nasıl? Güzel olur ha. Bu da güzel oldu. Küpem. Okula hazırım. Tırnaklar, tırnaklar. Ay şu nefret ettiğim Lina'dan tırnak yaptırayım bari. Neyse, vakit doldu. Lana'yı yok ettiler. Lina geldi başımıza. Evet, okula gidiyoruz arkadaşlar ama okula böyle gidemiyoruz. Ee, zombi okuluysa okey. Sana ablam yani iki. Zombi okulu için. Okula böyle gidebiliriz. Evet. Yani iki puan hadi. En güzel benimki oldu bence. Şu an Neşe mi yaptık? Neşe okula mı gidiyor? <laughs> Neşe okula başlıyor arkadaşlar. iki puan. Çorapları yok. Evet. Neden bunların hepsi mavi desenli geliyorlar peki? Evet, bu da üzüntü. Tamam da tema okula dönüş. Ha, bunlar okula gidiyor demek ki. E, tamam, okula böyle gidilir ya. Spor dersimiz varsa gidebiliriz. Hmm, herkes gerçekten anksiyete yapmış. Ya tema okula dönüş yani. Hepiniz birbirinizden mi gördünüz? Ya burada hiç parantez içinde ters yüz karakterlere yazmıyor ama yine beni beğenmeyecekler kesin. Vallahi geliyorum. Çok iyiyim ama. O şu halime bakın. Aynısıyım ya. Ben okula gidiyorum. Siz farklı bir yerlere gidiyorsunuz ama. Arkadaşlar. Ben okula böyle gidiyorum. Evet, bu ablam okula çıplak gitmeye karar vermiş. Bir puan. Yine ne şey yapmışlar. Ben anlamıyorum gerçekten. Yani kenarda yazsa şurada ters yüz karakterleri. Neyse ama okula da böyle gidilmez ki. Niye iki puan verdiysem. Okula böyle gitmem mümkün değil. Eğer mezuniyete gidiyorsan orası ayrı. Evet, ne olur ben olayım. Lütfen ben olayım. Nasıl ya abi? Niye? İnanamıyorum ya. Kesinlikle burada bir şey var. Ben kaçıncı oldum? Ben yokum. Ha, yedinci olmuşum. İnanamıyorum. Bu kombinimle okula dönüş olarak yedi ha. İnanılır gibi değil. Diğer kombinimiz ise bu. Gerçekten güzel bir kıyafet. Bakalım yapabilecek miyiz aynısını. Temamız da pastelmiş. Bakalım bizim e, renkler pek pastel olmayacak ama olsun, yine de yapacak bir şey yok. Şimdi öncelikle benim gidip şuradan bir büstiyer almam gerekiyor. Rengi kırmızı. Nasıl bir kırmızı? Evet, bu tarz bir kırmızı. Altına fırfırlı etek lazım bana. Şöyle bir fırfır herhalde. Ha, bir de aa, şu daha çok fırfır sanki. Aa evet, bak hepsi. Şu an hepsini aynı renk yapabilirim. Tamam. Şöyle. Böyle. Bunu da alırsam en altındakini. İşte bu.
Hepsini aynı renk yaptım sanırım. Evet, çok güzel görünüyor. Şimdi bana şurama bir şey lazım. Şöyle bir şey de bu değil. Eğer hiç bulamazsam burama koyacak bir şey. Yani oraya bir kurdele bulamazsam böyle takarım diyorum. Aslında şu da olur sanki. Bir saniye bakalım. Direkt o kurdeleyi koyabiliyoruz. Evet. Kurdele beyaz. Tamam. Direkt oluyormuş. Ben niye zorladım ki? Aynısını yaptım herhalde ya şu an. Beşinci de mi şu? Heh, düğmeleri de kapattım. Tamam, gayet güzel oldu. Vallahi aynısı. Şimdi bana yalnız şey lazım ya. Şu kol lazım. Bana şundan lazım o zaman. Bunun e, evet bu olanından lazım. Ama deseni nasıl olacak? O sıkıntı işte. Deseni direkt beyaz olsa ne olur? Ama çok çirkin. Burada dantelli gibi bu. Başka kol yok mu? Bir bakayım da. Eğer yoksa mecbur takacağız yani. Herhalde yok başka kolumuz. Mesela şunun kolunu kullanabiliyor muyum? Şunun kolunu mesela. Aa. Sadece o kol var ya. Vallahi kullanamıyoruz, değil mi? Bu kolu ne yapacağız şimdi? O zaman olmadı böyle yaparım yani. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Eğer desenimiz yoksa. Şöyle bir desen aslında onunki ya. Kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Bu kaldı bize. Vallahi bu kaldı. Bunun altına ben ne olur bir ayakkabı seçeyim. Mesela ne olabilir ki bunun altına? Şöyle bir şey olsa yine kırmızı giysem. Veya beyaz giysem. Beyaz da olmaz yani. Bu daha iyi sanki. Ben gideyim şu nefret ettiğim kızdan, Lina'dan. Arkadaşlar bir tırnaklarımı yaptırayım, hemen beyaz süreyim de. Hemen gideyim şurada saçımı yapayım. Ne yapsam saçımı? Şimdi buna çok romantik bir bence saç modeli olması lazım. Bakayım. Çok kötü. Çok kötü oldu. <gasps> Makyajım yetişmeyecek. Makyajı romantik makyaj. İğrenç oldu da hadi bakalım. Saçım olmadı ne olur ya. Saçımı bir çıkar şu saçı bakayım. Çıkmıyor mu saç? Ha böyle nasıl? Yani. Makyajı kötü. Makyajı çok kötü oldu. Başka bir şey. Ha güzel aslında bu bak. Tamam çok romantik. Tamam. Küpe lazım sana yavrucuğum. Nereden bulacağım hemen beş saniye içinde küpe. Hemen şunu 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 takalım şunu. O zaman hadi bunu taktım. Vallahi taktım, hadi bakalım. Pastel dedi, ben bunu yaptım bir de. Ama aynısı oldu ya. Pastel tonlarında evet güzel. Sadece ayakkabıyı beğenmedim. O yüzden iki puan. Yani düz beyazı giymişsin. Olabilir ablam. Peki. Evet, pastel tonları kesinlikle çok güzel olmuş. O zaman sana bir iki puan. Aa bak bu çok iyi olmuş.
Bu ne? Bayağı iyi. Ben sana bir üç vereyim. Kesinlikle pastel tonlarında bir kıyafet olmuş ama keşke suratını da görseydik ya. O yüzden bir. Hmm. Evet. Biraz uyumsuz olmuş ama cık, puan veremeyeceğim bir ya. Şimdi bana kimse vermeyecek puan çünkü pastel değil. Kırmızıyım ben. Geliyorum. Ama güzelim şimdi. Bak. Bence çok güzelim. Nasılım? Şöyle pozlarım falan. Ha? Şöyle döndürme var üç yüz altmış. Ha? Nasılım? Çok iyiyim ya valla. Kesin birinci bu olacak bu arada. Net. Çünkü pastel yani. Ve uyumlu giyinmiş. iki puan. Kazananlar. Tada. Evet. Alkış. Bu ablanın olacağı belliydi. Ama bu ablamın niye suratı yok ya? Beni yine ne yaptınız? Beşinci yapmışlar ya. Şu halime ya. Ne olur gibi değil abi. Niye beni sevmiyorsunuz? Kimsenin beni sevdiği yok. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Dress to Impress'te sadece Pinterest kıyafetlerinin kombinlerini yaptım. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.